Trabzonspor kısmını konuşuruz ama 8+3 en çok hangi kulübü zorlayacak derseniz bana Trabzonspor diyorum ben bu anlamda.
Tabii.
8+3 kuralı.
Şimdi en çok zorlamayacak olan çok net ki Fenerbahçe'yi. Ama zorlayacak Fenerbahçe'nin dışında tüm kulüpler bu konuda sıkıntı yaşayacak. Yani Galatasaray'da biraz daha iyi. Beşiktaş iyi yerliler aldı. İşte Trabzonspor'da en son İsmail'le Dorukhan'ı aldı. Biraz rahatladı gibi ama
Ama Dorukhan'ı aldığı noktada zaten Berat vardı. Hani o anlamda benim 8+3'te sıkıntı
ben anlamıyorum yani bu işleri çok,
Sağ bek mi oynatacak acaba?
yaşayabilir bazen. Nasıl?
Sağ bek mi oynatacak Dorukhan acaba hoca?
yani şey diyemiyorum.
Bruno Peres gibi oyuncu sağ bekten almak da herhalde sıra dışı bir durum olur. Zannetmiyorum açıkçası yani.
Ya bu kararların bunlara sebep olacağı çok belliydi. Futbolda artık mecbur tutma diye bir hikaye yok. Ya daha doğrusu dünyada artık dünya özgürlük peşinde her konuda. Ve bu kadar böyle bir çağa girilirken sınırlama getirmek, sadece Türk oyuncular, işte 3 tane Türk oyuncusu falan. İyi olan oynar Veli. İyi oyuncusu oynar. Yani Dorukhan zaten iyi oyuncu. Beşiktaş'ta çok acayip bir orta saha vardı. Medeller, Atibalar, onlar bunlar. Orada formayı aldı Dorukhan. Yani zaten iyi oyuncusu alıyor formayı. Bunun birçok örneğini hep programlarda konuştuk. İşte Emre Belözoğlu'nu kesebilen yabancı oldu mu? Yani öyle bir şey oldu mu?
Yok, hayır.
Bu
Gökhan Gönül varken bir takım sağ bek yabancı alan takım gördün mü sen? Ya Beşiktaş, Fenerbahçe.
Hayır.
İşte bunun gibi bir sürü futbolcu sayabiliriz. Ya iyiysen zaten kendine yer bulursun. İyiysen. Burak Yılmaz varsa forvetinde böyle çok güçlü bir yabancı forvet alıyor musun? Almıyorsun. İşte yerli, iyisi zaten devam ediyor. Yani illa zorunlu tutmak kadar saçma bir şey olamaz. Zaten iyi oyuncuysan, evet bu devirde artık
ya hele bu devirde, hele bu dünyada ve bu işin yani arkasında da hani bu konuda da ısrarcı olan isimler kulağıma geldikçe de çok üzülüyorum yani Hamit Altıntop diyorlar.
Ben 8+3'ten rahatsız değilim. 8+6, 7+5, 6+4'ten.
Niye değilsin mesela?
Ya 3 tane yerli bir zahmet oynatsın diyorum kulüpler 11'inde.
Nedir? Bir dakika, ben zorluyor mu sana 8 tane yabancı?
Nasıl?
Kim bir kulüplere bir dayatma mı var? Yani yabancı al mecburiyet mi var?
mecbur yani. O 8+3
Hayır, transfer, bak tekrar söylüyorum.
Niye sen öyle bakıyorsun?
Benim rahatsız eden nokta 8+6, 7+5, 6+4. Yani bu bahsettiğim yabancı şu kadar alabilirsiniz kısmında ben rahatsızım açıkçası.
Şimdi bir kere ben bir şey söyleyeyim. Ben bir öneri de
Bu 8+3 kısmı, özür dilerim, sürekli kalıcı olacak olsa 11'den bahsediyorum. Sadece 11. Sahada, ya bu ne demek? Saha içerisindeki oyuncular içinde 3 tane mutlaka yerli oyuncu bulundurma şartı demek aslında bu.
tamam. Tamam.
seneye
İşte bu değişecek, onlar rahatsızım, onu söylüyorum yani.
Velicim o zaman tamam. Tamam.
niye? Yani 8+3'ten niye rahatsız değilsin?
Niye rahatsız değilim? 3 tane yerli oynatsın ya kulüpler.
Tamam.
Tamam. Zaten oynatma hakkı Yani 11
Hayır, mecburi olarak oynatsın diyorum.
Niye mecburi ya? Bu
Mecburi olarak
niye mecbur? Abi
devirde mecbur mu olur
oynatsın.
niye mecbur
ya?
Niye?
tutuyorsun adamı ya?
Niye mecburi olur mu ya şimdi?
Ne olacak ki? 3 tane yerli oyuncu oynatınca ne olacak yani?
Olimpiyatta bak niye öyle diyorsun? Bak artık yani bu dünyada böyle bir şey.
Söyle. Bu 3 tane yerli oyuncu oynatmak demek uluslararası anlamda.
Velicim istersen 5 tane oynatırım ya. Kime soracağım ben?
Onu demiyorum. O zaten öyle bir şey değil.
Öyle bir şey olur mu?
5 tane oynatabilirsin.
İster 8 tane oynatırım, ister 7 tane oynatırım. Ya burada az bana bir müsaade et.
Buradaki kural en az 3 tane yerli. Tamam.
Ya ben bir teknik direktörüm.
Tamam.
Uluslararası futbolu takip ediyorum.
Tamam.
Uygulamak istiyorum.
Tamam.
Ben bir maça 6 yerliyle çıkarım. Oyun planım, oyun taktiğim. Yani bu ya bir maça da çıkarım 11 yabancıyla.
6 yerli çık sana çıkma diyen yok ki zaten.
Ya bırakın ya bu zorla.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha bak eğer savunuyorsan ben sana bir şey söyleyeyim şimdi bir dakika.
Ama bak savunduğun şey farklı ama onu söyleyeyim bak, karışmasın ama.
Şimdi bak tam dakika bir hemen beni parçaladın yani söyleyeyim sana şimdi. Bir dakika. Bu 8 artı 6 var ya ben olsam kulüplere buradan sesleniyorum. Sesleniyorum. Bu artı 6 oynamayan 6 oyuncunun sözleşme bitişine kadar oyuna girip çıktığı zamanlar hesaplansın. Dışarıda kaldığı anların parasını federasyon ödesin.
Hı.
Bak buradan öneri de öyle bir şey yok.
Ha, ne alakası var?
Öyle bir şey. Bir dakika abi, bir dakika ya. Öyle bir şey yok.
Çok uçuk bir şey oldu.
6 tane oyuncuyu ben kulübede oturtuyorum.
Çok nereden buluyorsun? Çok orijinal fikirlerim var. Gerçekten söylüyorum. Bak sıra dışı.
6 tane oyuncuyu bana şöyle diyebilirsin bak. Ben 4 yıl sonra böyle bir karar düşünüyorum. Lütfen oyuncularınızı 4 yıl içerisinde 8 yabancıya sabitleyin.
Bu ama belli değil miydi zaten?
Bak onu
Bunun geleceği belliydi zaten bu konu.
Böyle bir şey değil. Niye geçen sene uzattın, öbür sene öyle bir şey yok abi.
geçen sene söylediler. O ayrı konu ama ona ben de karşıyım. Bak tekrar söylüyorum.
6 yabancıyı ben kulüplerin yerinde olsam parasını federasyondan isterim.
Ben 8+3 saha içerisindeki 11 oyuncu kuralının gelecek senede değişmemesi gerektiğini, sene düşecek ki mesela 7+5, 6+4 vesaire değişiyor ya.
O ödesin abi madem öyle bir şey diyorsa. Ha?
3 tane 11'de yerli oyuncu olsun. Bu kuralda herhangi bir sıkıntı yok bence. Bunda bir şey yok ama bundan sonraki süreçle ilgili sıkıntı var. Yani 7+5, 6+4 vesaire azalarak gitmesi, bundan sonraki süreçte sıkıntı var.
Veli, bak bir şey söyleyeceğim.
Doğru bir şey değil.
Mesela 5 tane yerli oynatmak zorundasın kuralı ağır bir kural. Ama 3 tane yerli oynat 11'de ne olacak? Ne zararı var yani? Sen 3 tane yerli oyuncu sen bulamıyorsun oynatacak kulübende.
Veli bu Ulenberg nerede?
Ya biz bak bir şey söyleyeyim.
Bir dakika.
Bize Premier Lig örnek vermesinler.
Ben de bir soru sorabilir miyim ya?
Tamam sor peki.
Bu Ulenberg ne iş yapıyor?
Hakemlerin danışmanı.
Bizim federasyonda mı?
Federasyonda evet.
Ya bu ne periz, lahana turşusu, kuru fasulye, pilav. Bu ne ya? Niye o zaman? Niye yani madem bu yerli istiyorsun federasyonda da hakemlerini eğitecek bu ülkede eski hakem yok mu? Kimse yok mu yani?
Aynı fikirdeyim onunla.
Erman Hoca orada, Ahmet Hoca orada, o var, Kudüs'ü Hoca orada, hepsi var, hep var, eski hakemler var. Niye yani Ulenberg'e mi kaldık?
Veli bak.
Niye?
Yıl
Aynı fikirdeyim onunla seninle.
8 artı 6 oradan, Ulenberg buradan.
artık 2021.
Tamam.
Pasaporta göre oyuncu seçilmez. Kadro pasaporta bakılarak 11 şekillendiremezsin. Dünya ile böyle başa çıkamazsın.
Katılıyorum.
Premier Lig'e örnek vermiyorum ama Türkiye'ye örnek vereyim. Yani Rıdvan kaç yaşında Rıdvan Yılmaz?
18-19 yaşında.
20 yaşında neyse.
Tam 20 yaşında. Beşiktaş'ta kaç tane yabancı var geçen sene? 15-16. Oynadı mı bu çocuk? Oynadı.
Oynadı.
Zaten oynayabiliyorsa oynuyor. Bir mecbur tutmana gerek yok. Oyuncu zaten iyiyse çıkıyor. Sana o 3 tane oyuncuyu mecbur tuttuğun anda 36-37 yaşında futbola veda etmek üzere olan bütün oyuncular tekrardan piyasaya çıktı.
Hı hı. Bu 3. Hı hı.
Tabii geri çağırdılar.
Katılmıyorum.
Tekrardan geri çağırdılar ve çok
Katılmıyorum.
Katılmıyor.
yüksek paralarla tekrardan kulüplere imza attı bu
Veli katılmıyor. Veli katılmıyor.
3 oyuncudan dolayı bu noktalara gelmez.
oyuncular.
Sadece 11'deki 3 oyuncu için bu noktaya gelmez.
Geldi işte.
Benim bahsettiğim kural bu ama dersen ki 6+4 orada gelir bu dediğin husus. Ama ben saha içerisinde 3 tane yerli oynatmaktan dolayı bu noktaya gelmiş olan futbolculara mecbur kalacaklarını, yerli futbolcuların parasını artacağını ben düşünmüyorum.
Böyle de gelir.
Yani şu anda öyle bir durum var mı mesela?
Bir şey söyleyeceğim. Sen hakikaten mesela
Mevcut kulüplerde 8+3'ten dolayı zaruri böyle transfer yapan oldu mu bu sene?
<laughs> ya Veli, Trabzonspor 8+3 olmasa İsmail'le sözleşme imzalar mıydı sence?
İmzalayabilirdi. Alternatif bir oyuncu olarak imzalayabilirdi.
O zaman başka bir şeye bakıyoruz yani o zaman bak.
Niye bana sormuyorsun?
<laughs> Hayır ya Veli çünkü iddia ediyor da o yüzden. Ya bunlar Türk futbolunun gerçeği yani. Yerli oyuncu oynatabilmek için hocalar buna ihtiyacı var şu anda. Bak bir şey söyleyeceğim.
Katılıyorum ama biz de ülke olarak bir şey söyleyeyim mi?
Beşiktaş, bak Mehmet Topal çok değerli bir oyuncu, çok tecrübeli bir oyuncu, çok işe yarayacaktır Beşiktaş'ta.
Bu noktaya gelemedik biz, şey anlamında söylüyorum. Evet. Evet.
Eyvallah. Ama bu kural olmasa belki onunla da imza atmazlardı. Çünkü hocalar şunu biliyor artık.
Bence atardı ama Sergen Yalçın 2 sene önce de istiyordu Mehmet Topal'ı.
Sen hep şunu atlıyorsun. 3 tane oyuncu var ya ne olacak diyorsun. 3 tane oyuncu yok. Yanlışım var.
Tabii en az 8.
3 tane oyuncu sen onları değiştirince kimi sokacaksın yerine?
En az 5 oyuncuyla yedeklemen lazım oyuncu.
Yani kimi sokacaksın yerine? Yine yerli sokacaksın. O 3 tane oyuncu demek yedek kulübesinde de 3 tane Türk demek.
Yok en az 5, 5 ve 3 olur mu? Sen nerede? Tabii ne?
Hayır 0 0'a 0 gitsin diyelim. Sen bu kural seni zaten ilk 18'de en az 6-7 tane Türk oyuncu bulundurma zorunluluğu getiriyor sana.
Hı.
Ben diyorum ki 2021 yılında oyuncunun pasaportuna, kimliğine, ırkına, ona buna bakılarak kadro oluşturulmaz. Böyle bir şey yok. Oyuncu iyi ise o kadroyu, o 11'i zaten o formayı alır. Artık bunları bizim aşmamız lazım. Alttan futbolcu gelmediği için,
Bak bu konuda %100 aynı fikirdeyim. Ama neden? Hı.
altyapıdan topçu gelmediği için, altyapılarımız berbat durumda olduğu için, tek tük oyuncu çıktığı için o bahsettiğim, eğer senin dediğin şey hani herkes böyle Premier Lig gibi alttan devamlı oyuncu gelse sen o zaman haklısın. Ama alttan oyuncu gelmiyor ve kulüpler yaşlı oyunculara mecbur kalıyor. Çünkü oyuncu yok üst düzey.
Ben de bizde şu olmadığı için o dediğin husus sayesinde kısmen birleşiyoruz. Alttan devamlı oyuncu gelmediği için ben de bu yüzden olması gerektiğini söylüyorum. Neden diyecek olursan, ya biz başka türlü bak gerçekten biz ülke olarak, toplum olarak maalesef gerçek bu.
Nasıl yani? Nasıl yani? Tamam çıkarttık.
Yaptırım olmadan nasıl?
Çıkarttık mı daha önce? Yani bu kural sayesinde daha önce yerliler böyle fışkırdı mı? Böyle yerli yüzlerce genç yetenekli oyuncu çıktı mı? Çıkmadı.
14 yabancı da çıktı.
Tam tersi 14 yabancı da Merihler, Çağlarlar, Zekiler, onlar bunlar çıktı yurt dışına, onların kıymeti bilindi.
14'te çıktı. Cengizler.
2002 dönemindeki bizim dünya üçüncülüğümüzde o dönemde nasıldı kural tam hatırlamıyorum.
Ya ne kuralı, Galatasaray aldı koydu oraya.
Öncesinde.
<laughs>
Taffarel'in yerine Rüştü, Popescu'nun yerine Alpay, Hacı'nın yerine Yıldıray koydu, değiştirdi, Galatasaray'ı koydu oraya.
Tabii tabii. İskelet Galatasaray'da orada. İlhan.
O oynadı yani.
Önde de İlhan'ı ekledi.
İlhan oynadı. Ne 2000 dünya üçüncüsünde ne varmış Veli ya lütfen.
Bak o kuralın bize bir faydası yok.
Zorlama savunuyorsun sen.
Ben zorlama derken bak tekrar söylüyorum. Ben yabancı sınırını savunmuyorum. Tekrar söylüyorum. Ben sadece çok ayrışıyorum. Birçok yeri ayırıyorum oradan. Sadece çekip aldığım nokta şu.
Ne?
11'deki 3 yerli oynatma kuralını söylüyorum ben. İlk 11'de 3 tane yerli olsun diyorum sadece.
Ya sana ne? 5 tane oynatacağım ben.
Ya zaten en az 5 tane oynatabilirsin yerli.
Sana ne? 5 tane oynatacağım. 10 tane oynatacağım.
Sıkıntı yok.
Ya ben teknik direktörüm.
En az 3 yerli kuralı. 10 tane yerli de oynatabilirsin.
Benim kadrom, ben teknik direktörüm.
Onda bir sıkıntı yok Barış Yurduseven.
Kadrom 28 kişi. Antrenmana çıktım. Rakibim Bursaspor. Baktım ettim. Burak Kapacak sağdan iyi. Batuhan diye bir oyuncu var.
Tamam.
Aman ha beyler, arkada Taha var. Oyun kurar. Bak bu maçta işte Umut Bulut'u önde baskı yaptıralım. Oyun kurdurmayalım.
Tamam.
Efendim şeyin karşısında Burak Kapacak'ın karşısında çabuk bir oyuncu kuralım. Ya teknik direktör bununla uğraşır. Ben şimdi döndüm. Aa, buradan bir yerli koymam lazım. Cık, yerli olmuyor. Hayır, oradan bir yabancı daha. Bununla mı uğraşacağız ya bu devirde ya?
Bak ileri üçlü hashtag'ine Ünal Öktem, Yılmaz Şentürk, herkes bizi haklı buluyor Veli.
Adam taktik kuracak, oyun şeklini kuracak. Lütfen.
Ama bak tekrar söylüyorum.
Veli,
Ben burada
Barkın Bey.
lütfen.
yabancı
Lütfen yanıldım der misin? Yanıldım de.
yok demeyeceğim, hayır.
<laughs> Ya bak.
Ben çünkü sadece bak tekrar söylüyorum. Benim burada savunduğum nokta 11'de en az 3 Türk oynasın diyorum. Bir şey demiyorum ben başka. İlk 11'de takımların ilk 11'inde 3 tane Türk futbolcu olsun diyorum. Ben yabancıya sınır getirilsin demiyorum.
Hamit Altıntop var mıydı sen?
İlk 10 nasıl?
Hamit Altıntop var mıydı sen Galatasaray'dayken?
Vardı.
Abi. <laughs> Ya Veli'cim lütfen, senin gibi çağdaş, senin gibi ufku geniş bir insan 3 yabancı, 5 yabancı, 10 yabancı, 2 yerli, 4 yerli, bunlar bu devirde bana çok çok yani hiç boş geliyor.
Tabii tabii o çok.
Olur mu ya?
Bu yani o kim olduğuna ilişkin yani adamın hakikaten pasaport yeteneğe göre artık ya yetenek.
Benim işim taktik, teknik direktörü ya.
Tartışmasız o zaten.
İyiyse sahaya çıkacak, bu kadar basit.
Ben de diyorum ki 3 tane de Türk herhalde bir zahmet 11'de oynatacak bulun yani.
Yani tek
Tamam ben de diyorum ki çıkmıyor alttan Türk böyle.
O kadar mı ya?
ya çıkar
O kadar.
3 tane oynatacak yok mu gerçekten
Fırat'cığım, çıkar.
Çıkar işte
yani?
Bu ülkenin şampiyon
35, 36, 37.
Ya %30'dan aşağı 6 ya.
hocası. Ya bu
%27, %28'den bahsediyorum yani.
ülkenin şampiyon hocası, bu ülkenin şampiyon hocası. Gencecik Ersin'e demedi mi ki ben kaleci istemiyorum, Utkulan Ersin olacak? Demedi mi? Dedi, oynattı. Yerliye yabancıya mı baktı?
Oynattı. Ne var bırak ya sen. Böyle şey mi olur ya? Sen teknik direktörlere yeni bahane yaratıyorsun. Şimdi onların bahaneleri yetmedi şimdi. Yetmedi. Onların bahaneleri yetmedi. Kitap doldurur onlar. Böyle. Şimdi yetmedi. Yeni bir bahane daha. Bugün Türk oyuncularımız kısıtlıydı. O yüzden hamle yapmakta zorlandık. O yüzden kaybettik. Aa, sana bir yeni bahane daha. Buyur.
Sen şu an kadrona bak, yazıyorlar 6-7 tane yerli oyuncu bulundurmak zorundasın en az ilk 18'de.
Evet.
Bu neredeyse ilk 18'in yarısı yerli olmak zorunda diyor. Alttan bizde üst düzey oyuncu yok. Üst düzey oyuncu olmadığı için eski oyuncular kıymete biliyor. Eski oyuncular futbolu bırakacak adamlar futbola dönüp para kazanmaya başlıyor. Yani bu bizim Türk futboluna hiçbir şekilde fayda sağlamayacak bir sistem. 8 artı 3 de doğru değil, 7 artı 5 de, 10 artı 3 de neyse artık artıların hepsine karşıyım ben.
Evet. Artıların hepsinin federasyon ödesin parasını.
İyi olan oyuncu çıkar oynar. Bir sürü yerli futbolcu var. Hiç kimseye formasını vermemiş bu zamana kadar. Az önce bahsettiğim gibi Burak varsa Türkiye'de Burak oynar.
Kaleci Uğurcan'ı kes de. Hadi.
Gökhan Gönül yıllarca 15 sene adam sağ bek oynadı. Onun olduğu takıma sağ bek alınmadı. Bunun gibi bir sürü örnekler var. Yani iyi oyuncu olduktan sonra zaten takımlar da, teknik direktörler de, kulüpler de yerli oyuncu tercih eder.
Ya öyle.
Yani ya yetenekli yerliyi tercih eder. Yani eğer senin kadronda çok yetenekli bir yerli varsa dışarıdan yabancı yetenekli alacağını elindekini evet arttırır.
Yabancı kalitesini de arttırır Fırat. Kaliteli yabancı alayım der. Şimdi benim elimde iyi yerliler var. Buna daha kaliteli bir yabancı katayım der.
Trabzon şimdi alacak mı mesela? Yabancı kaleci alır mı sence şu ortamda?
Almaz canım, niye alsın?
Niye alabilir ama niye almasın? Niye almasın?
Neden alsın ama yerli iyi kalecileri var. Niye alsın ki yabancı kaleci şu anda?
Ben diyorum ki yabancı kuralı, bu kural tamamen kalktı.
Tamam.
11 yabancı serbest.
Tamam, komple serbest yabancı. Evet.
Komple serbest.
Hı.
Trabzonspor 11 yabancı da sahaya çıkabilir.
Evet.
Kaleci alır mı yabancı?
Almaz.
Niye almıyor?
İyi yerli kalecileri var.
Tamam işte onu diyorum. İyi oyuncu varsa artıya, eksiye, ona buna pasaporta gerek yok. İyi oyuncu Uğurcan çok iyi kaleci. O olacak kalede. Uğurcan'ın yerine hiçbir yabancı kaleci geçmez.
Niye alayım yani?
Bizim altyapılarımıza sence ya da aynı şekilde sence Barış Yurtsever, ne zaman kulüplerimiz ciddi anlamda gerçekten oyuncu çıkartmak için yatırım yapmayı düşünüyor?
O kulüplerinin sıkıntısı değil, o kulüplerinin derdi değil.
Hiçbir zaman.
O yine federasyona gideceksin o konuda. Yine futbol federasyonuna gideceksin. Tamam mı?
Yapması gerekenler var o konuda, katılıyorum.
Kulüplerin tek başına yapacağı bir iş değil. Şimdi zemin diyor. Geçen programda da efendim zeminlerinizi düzeltin yoksa Malatya Spor seni şöyle yaparım, Kayseri seni böyle yaparım.
Hı.
O federasyon öyle diyor ya.
Federasyon ne yapıyor bu konuda? Ne yapacakmış federasyon? Biz zeminini düzeltmeye geldik deyip kapını mı çalacak kulüplerin yani?
Zemin zeminini kulüplere diyor. Bir dakika, bir saniye.
Ben onu anlattım. Federasyon gider.
Tamam.
Dünyanın en ünlü bu işi yapan federasyon nedir? Futbolu yöneten. Gider bir sistemiyle anlaşır. İngiliz, Hollanda, Fransız kimse anlaşır. Der ki ey kulüpler gelin bir toplanalım.
Böyle bir şey olur mu ya?
Bir dakika ya, bir saniye abi, yol gösterir.
Böyle bir şey olur mu Allah aşkına yani? Dünyanın hangi federasyonunda bir federasyon gidip de zeminle anlaşıp da kulüplere buyurun ben sizin için bir yerle anlaştım, buradan gelin zeminlerinizi kontrol edin der mi?
Ya yol gösterir, yol.
Böyle bir şey olur mu? Kulüpler kendi sorumluluğunda zemin ya.
Kontrol demedim ki, bitirmedin beni ki ama kontrol demedim ki.
E ne?
Der ki ben size yardımcı olacağım.
E?
Ama ilk dönem birlikte yapalım. Ben öncü olayım. Federasyon ne var bu ayıp mı ya?
Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Kulüplere şu demek bu. Siz bu işi beceremiyorsunuz.
Ya olabilir ya.
Beceremiyorlar <laughs> zaten canım ya.
Allah Allah olabilir ya.
Ama iyi de ya bana dünyanın neresinde olduğunu gösterir misin bahsettiğin durumun?
Tamam da bak o...
Yok, bir şey söyleyeceğim. Tabii ki federasyonun görevi değil.
Ya
Değil. Bunu tartışmaya gerek yok.
Değil görevi tabii ki.
Ama federasyon altyapı konusunda, zemin konusunda öyle bir sınır çizer ki kulüp bunu yapmak zorunda kalır. Yani bunu bizim ülkemizde, bizim
bitirmedi ki diyeceğim.
toplumumuzda mecbur tutman lazım. Kanunla, sınırla bu işleri halletmen lazım. Mecbur tutacaksın.
Onu söylüyor işte ama Barış Hursen ona karşı
Diyeceksin kulübe.
Ama beni bitirmedin ki.
çıkıyor. Ama federasyon
Bak Veli,
Diyeceksin ki
demedi mi zaten?
ben başka bir proje söylüyorum. Gelir bulursun. Bak en iyisiyle anlaşırsın. Değil mi? İngiliz Federasyonu'yla konuşursun, Hollanda Federasyonu'yla konuşursun. Bulursun bir en doğru şirketleri bulursun. Gelir toplarsın kulüpleri. Dersin ki arkadaşlar burası en iyisi. Gelin böyle bir çalışma başlatalım. Ücretini de tabii ki kulüpler ödeyecek. Gelin ben bir yıl ben de sizle beraber denetlemelere katılayım. Ondan sonra da siz kendiniz bu şirketlerle çalışın.
Bir
o çok zor iş.
Bir şekilde.
tane şirket gidecek 20 tane stadı toparlayacak yani.
O çok zor iş. Onun olacağı, o olma ihtimali bence yok da.
Ya
Ya
Burada belli bir mecburiyet tutarsın.
niye ya?
Saha zemini konusunda
ama Barış Nursen ona kızıyor.
Kime karşı ya?
Barış Nursen ona karşı çıkıyor.
Malatyaspor'u şimdi bir dakika, Malatyaspor'u tehdit ediyor. Bir daha
evet.
Tehditle olur mu canım?
böyle bir dakika, bir dakika ya, bir
Bu yaptırım yani.
Ya.
saniye abi.
Kural olacak tabii ki.
Malatyaspor'u şimdi Malatyaspor'u Kayserispor'a diyor ki böyle bir daha olursa işte oynatmam Malatya'da. Oynatma da Fenerbahçe'yi. Oynatma Trabzonspor'u göreyim hadi. Hadi göreyim. Hadi Beşiktaş'ı Kocaeli'de oynat da göreyim. Zemini Galatasaray'ın geçen sene zemini bozuktu. Fenerbahçe'nin bozuktu. Hadi göreyim hadi.
Ne demek bu yani?
Hadi göreyim tamam.
Ya gücü Malatyaspor'a yetiyor, dört büyüklere yetmiyor diyor federasyonun.
<laughs> Ya kimi ya?
Yani ya Malatya diyor ki
Bırakın ya abi ya.
Yetmeli, ben de yetmeli diyorum herkese.
Ya hadi ya. Böyle yapacağına eğitimci ol.
Yetmeli.
Git bul dünyanın en iyi şirketini, yardımcı ol.
yok ya o zaman transferi de o zaman federasyon.
Eğitim ver. Çimcileri al. Hayır hayır hayır.
<laughs> Transferi de federasyon yapsın. Ben iyi
Transferi değil ya.
Allah Allah.
menajerler buldum.
Abi niye böyle diyorsunuz?
<laughs> Hayır ben
Eğitimci al bunu bak niye bak şimdi drone eğitimleri bile var.
Ya Barış Nursen bu dediğin şeyleri kulüpler kendisi beceremiyorlar mı?
Federasyon drone eğitimi bile var.
Onu söylüyorsun yani şu anda.
abi bir şey söyleyeceğim. Sen niye proje üretiyorsun ya?
Niye proje ya ne var bunda biz yani sporun içerisindeysek bir şeyler konuşacağız ya ne oldu?
<laughs> Abi sen ben diyorum ki hayır.
8 artı 6'ını bir federasyon versin.
Hayır ben şunu abi ondan demiyorum.
Dünyanın hiçbir federasyonunda yokmuş. Dünyanın hangi federasyonunda var yayıncı kuruluşun sözleşmesini her haftada bir, her ayda bir, her o iki ayda bir kulüplerin önüne getiren federasyon? Nerede var?
Karşıyım ben de buna. Doğru değil zaten.
Nerede var? Nerede?
Söyleyeceğim.
Hangi Federasyonlar.
Doğru değil.
Burada bizim
Geç ya.
Kötüyü kötü örnekle mi şey yapacağız, savunacağız yani?
Ha, yok. Bunda ne var? Ne var bunda?
burada proje üretmemize falan gerek yok. Çünkü doğru ligler var, doğru. Ya bakacaksın Bundesliga ne yapıyor? Bakacaksın Premier Lig ne yapıyor?
Tamam.
Serie A ne yapıyor? Serie A berbat durumdaydı statları falan biliyorsun.
Evet.
10 yıl önce berbat durumdaydı yani zemini, stadı.
Evet.
Bunu nasıl düzelttiklerine bakacaksın. Kulüplere verilen paraya, bütçeye veya kulüplerin ayırdığı bütçenin ne kadarının zorunlu tutulduğuna, altyapıya, stada bunlara bakacaksın. Bunlar çok aslında zor şeyler de değil ama biz nedense bunlarla uğraşmıyoruz. Yani zemini düzeltmek de çok zor bir iş değil Veli. Bununla ilgili belli kriterler yaparsın, belli ödüller koyarsın, belli cezalar verirsin.
Değil, değil. Cezalar koyarsın, evet.
Buna göre de kulüpler bunu yapmak zorunda kalır.
Aynen öyle.
Bu kulübün görevi. Yani o stadı da iyi tutmak bir zahmet, kulüp de bir zahmet bunu tutsun ve bunu yani hep şey üzerinden konuşuyoruz.
Aynen. Bir zahmet.
Malatya, Adana, şudur budur. Ya bizim İstanbul'daki bütün takımların statları berbattı bu sene. Zeminler çok kötüydü bir ara biliyorsun, hatırlıyorsun.
Evet, evet.
Abi siz bak ikiniz de beni anlamıyorsunuz.
Hepsinin zemini çökmüştü. O yüzden
Ben kulüplere böyle bir dayatma yapılsın demiyorum. Bir eğitim verilsin. Oradan önemli şirketler bulunsun. Bir eğitim verilsin diyorum ben. Bir şey demiyorum ki. Bir eğitim. Yani bu adamlar gelsinler, anlatsınlar. Bir tane herkes bu işten alt zeminden sorumlu elemanını getirsin. Eğitim yapılsın. Bunda federasyon sadece ilk yıl öncü olsun diyorum ben. Önce olsun. Ondan sonra ikinci yıl bıraksın zaten.
abi geçelim zemin konusuna.
Yani ama bu büyük bir problem yani.
Peki.